Ey sevgili, ne gecem belli, ne gündüzüm. Gittiğin o günden beri ne deliyim, ne serseri. Ama sanma ki her şey bıraktığın gibi. Ne gündüzlerim sığıyor gecelerime, ne gecelerim sığıyor gündüzlerime. Bir hançer saplanmış sanki yüreğime. Kimse dokunmasın o güzel temiz sevgime. Ey sevgili, neredesin? Kimlerlesin? Bensiz ne hallerdesin? Bekliyorum seni buluştuğumuz yerde. Sevgimiz bu muydu? Hani nerede? Hiç mi sevmedin beni? Ne olur söyle. Yeter artık. Yeter. Düşürme beni dertten derde. Ey sevgili, gel artık, gel. Bitsin bu bendeki çile. Düşürdün beni aşkınla dilden dile. Canım acıyor, kalbim sızlıyor. Gözlerim her an seni bekliyor. Yeter, yeter artık. Bitsin bu özlem. Yoksa kahrımdan öleceğim. Ey sevgili, gör halimi, duy sesimi. Sensiz geçen her anım zehir sanki. Eğer gelmezsen, bil ki sonum olacak bu sevgi.